Bunu buradan çıkartmayız ki. Buradan çıkar.
Macit hadi hadi.
Şeye bak. O neydi lan? Allah Allah.
Dünürler gelecek hadi.
Lan bu. Tövbe estağfurullah ya. Allah Allah. Bunu buradan çıkarırsın.
Macit kime diyorum?
Ananız!
Macit.
Kızım neredesin? Sesin var. Kendin yoksun adamın kafayı yedirttirdin bana burada ya.
Ya dünürler gelecek koşturuyorum. Ne yapıyorsun sen?
Şey, düğün için böyle hesap kitap yapıyorum ya. Kafam karıştırma benim, git ya.
Yap yap düğün önemli. Bakayım ne yaptın?
Daha bitmedi. Bitince ben şey yapacağım.
Ya bakayım bir tane.
Bakma ya bitmedi. Sen git ikramlıklarından ilgilen, git bir şeyler yap ya.
Macit bak bakayım orada mı?
Orada mısın? Olabilirsin ya burada kafayı yedirttin bana ya.
Bu ne Macit? Koskoca adam. Gelin damat mı çizdin? Bu mu yaptığın hesap? Şu ne şu?
Pasta o.
Pasta mı?
Evet.
Pasta görmesek. Bu ne lan bir de gelin arabası çizmişsin.
Masa o masa. Gelin arabasına benziyor mu? Üstüne oturuyorlar.
Ya Allah seni ne bu ne? Ne bu?
Ya bunlar düşünürken benim karaladığım şeyler, benim bütün plan kafamda, düğünle ilgili her şeyi planladım. Sen merak etme.
Yap tamam plan önemli. Plan önemli.
Ya baba şu düğün olayını iyice abarttınız ya.
Ay saçmalama karışma babana. <laughs> Sanki düğün bunun düğünü.
Hiç.
Benim düğünüm.
Oğlum düğünler ailelerindir. Gelin ve damat misafirdir. Tamam mı? Al gelini, gel düğüne, iç limonatanı, ye yemeğini, çek halayını, sonra da kızı al.
Sakın, sakın, sakin ol. Sakin ol, niye sinirleniyorsun ya?
Sinirlerim bozuldu ya.
Allah Allah.
Adamların yaptığı nişanı görmedin mi Macit?
Görmedim. Bana vize çıkmadı, ben gelemedim ya.
Ama görmen lazımdı.
Baba ama sen de vizeye geç başvurdun.
Ha.
Oğlum bana sarayda düğün var dediler. Ben de Güneşli'de aşağıdaki saray düğün salonunda yani nişan olur diye düşündüm. Adam 17 kişiye özel uçak tuttu. 17 kişiyi aldı Amerika'ya götürdü. Amerika'da sizin nişan kurdelanızı Joe Biden kesti lan.
Orada en yaşlı oydu.
Ya oğlumun nişanında şarkıya eşlik edeyim diye Rihanna bana mikrofon uzattı. Böyle kaldım. Benim rüyaların saçmalık seviyesi.
Hanım bir work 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 de mi diyemedin?
Ama nişanda da iş mi düşüneceğim Macit?
Bizi rezil etti ya, görüyorsun.
Ya abartma.
Biz mi abartıyoruz ya? Biz mi abartıyoruz? Lan pastanın içine dansöz koyarsın, anlarım bak onu anlarım. Çıkar böyle ne yapmayı, diş falan yapar, oynatır orasını burasını. Bak onu anlarım. Lan sen Anadolu ateşini pastanın içine nasıl sığdırdın Ve yuh diye çıktılar lan böyle. Böyle böyle oynuyorlar bir de. Nasıl yaptın bunu ya? Lan Amerika'da nişan. Joe Biden, Rihanna. Lan ben sizin nişanınızı CNN International'dan canlı izledim ya.
Ya bana bak, baban haklı. Senin kayınbaban çok coştu ya. Onların altında kalmamamız lazım.
Annen doğru söylüyor. Onun şanına yakışır bir düğün yapmamız lazım.
Tamam, şanımıza yakışır bir düğün yapalım da.
Şanımıza demedim. Yanlış anlama. Onların şanına yakışır bir düğün yapmamız lazım. Bizim şanımız mı var?
Yok.
Baba, baba yapma böyle, gözünü seveyim ya.
Sen sus, sen sus. Sen hiçbir şey karışma. Benim bütün plan kafamda. Mecit'in düğünü nişanın altında kaldı dedirtmem mi?
Dedirtmez.
Ben dedirtmem.
Bak Hilaller çıkmış, annesiyle babasıyla geliyormuş. Şimdi çıkmış, hadi bir kendimize gelelim, toparlanalım. Hadi evi toplayalım, bir şey yapalım.
Biraz böyle bir...
Ha, hani yeni çıkmışlardı? Hani yeni çıkmışlardı? Ev dağınık. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Sakin ol, sakin ol.
Tamam.
Sakin ol. Ev çok dağınık, ev çok dağınık. Şuraları halledin. Bunlar niye burada? Burada ne işi var? Ben kapıyı açıyorum. Ben kapıyı açıyorum. Benim açmam yakışır ama sen gel aç.
Olmaz, olmaz. Sen aç.
Sen aç.
Sen aç, sen aç. Sen aç,
Sanat eserim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay hoş geldiniz. Kusura bakmayın, biz bu kadar erken beklemiyorduk. Ev biraz dağıldı.
Ah dedim, yalnız Şefik'e söyledim. Sence de biraz fazla hızlı gitmiyor muyuz dedim. Yani ayıp olur böyle erken, bak erkenden gitmeyelim dedim.
Ne?
Şöyle buyurun.
Şefik işte.
Şöyle buyurun. Kızım şöyle, şöyle otur buyurun kızım.
Ya dünür yeni bir spor araba aldık.
Hayırlısın.
Sıfırdan 100'e 3 saniyede çıkıyor. Ben ne yapayım?
Araba mı?
Hı.
Babacığım keşke biraz dolaşsaydık ama.
Macit. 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 Gel şuraya, ezik gibi duruyorsun, gel.
Babacığım insanları da böyle acele ettirdik. Biraz dolaşsak iyiydi aslında ya.
Kızım o arabayla dolaşılır mı ya? O arabayla dolaşılır mı? 6000 motor, 480 beygir. Su gibi içiyor benzini. Bakın siz siz olun, cipten şaşmayın.
Kulağımıza küpe olsun.
Alabileceğin mi?
En azından küpeye alırız.
Şefik babacığım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol yavrum, sağ ol evladım, aslan damadım. Şu minik televizyonu aç da bir izleyelim ya.
Minik mi?
Ay bu da böyle. Sanki kendi evinde dev ekran TV'si yok. Böyle misafirlikte merak saldı Şefik'i.
Ne var ya? Bir ekonomi haberlerine bakıp çıkacağız.
Oğlum.
Aç.
Evet. Aç oğlum şey yapma. Dünür ben de yatırımcı sayılırım yani. Yani boş adam değiliz onu söyleyeyim başta.
Nereye yatırıyorsun?
Nereye bulursam.
Başlıyor şimdi mutfakta.